Merhaba arkadaşlar, Avrupa'nın en ucuz şehirleri listesi değişti. Zirve şaşırttı. Türkiye'den bir şehir ikinci oldu. İngiltere merkezli Post Office kurumu kırk iki ülkede turizm harcamaları konusunda araştırma yaparak iki bin yirmi yılında Avrupa'nın en ucuz şehirlerini belirledi. Listeye Türkiye'den de yaz tatili adresi bir şehir geldi. Araştırma yapılırken birçok harcama kalemi baz alındı. Bunlar su, kola, bir şişe içecek dahil üç çeşit yemekten oluşan iki kişilik akşam yemeği, bir bardak kahve, bir yerel içecek, güneş kremi, böcek ilacı vesaire. İşte bu sonuçlarla ortaya çıkan liste. on iki numarada İtalya'dan Sorrento var. Sorrento, Güney İtalya'nın Napoli körfezinde bulunan küçük bir kasaba. Kasaba tarihi özellikleri ve yerel ürünleriyle ünlü. Napoli'ye bağlı olan kasabanın etrafı Vezüv Yanardağı, Capri ve Napoli ile çevrili. Tarihi milattan önceye kadar uzanıyor. Sorrento'da Roma, Yunan ve Bizans İmparatorluğu'nun da hakim olduğu dönemlere ait birçok kalıntı ve tarihi eser bulunuyor. Özellikle sahip olduğu katedral, manastır ve kilise gibi tarihe ışık tutan dini yapılarla dikkat çekiyor. Bunun yanında tarımsal üretime dayalı yerli ürünleriyle de ünlü olan şehirde limoncello denilen limon likörü, narenciye, şarap, fındık ve zeytin üretimi Sorrento'nun hem ekonomik hem de turizm açısından en önemli ürünleri arasında. Ortalama harcanacak fiyat yüz sekiz nokta otuz dokuz pound yani dokuz yüz otuz sekiz lira. on bir numarada Fransa'dan Nice var. Fransa'nın beşinci en büyük kenti ve Fransız Rivierası'nın başkenti unvanına sahip Nice, aynı zamanda Fransa'nın ikinci büyük turizm kenti. Nice Kalesi bölgeyi tepeden görebildiği için turistlerin en uğrak noktalarından. Nice'te bulunan Saint Nicholas Ortodoks Katedrali şehrin olmazsa olmazlarından, aynı zamanda birçok pazar, müze ve meydan sizleri bekliyor. Aristokrat Monaco, kırmızı halısıyla ün salmış Cannes gibi komşuların arasında genellikle Nice gözden kaçıyor. Fransa'nın en büyük beşinci şehrinde eski bölgeleri, gelişen restoranları, Riviera'nın en iyi müzelerini ve sokak eserlerini görebilirsiniz. Tüm bütçelere hitap eden şehir artık enerji ve farklılıklarla dolu. Ortalama harcanacak fiyat seksen dokuz nokta otuz bir pound yani yedi yüz yetmiş üç lira. on numarada Hırvatistan'dan Porec var. Porec, Hırvatistan'ın Istria bölgesinde bulunuyor. Bu bölgede Porec'in yanında Umag, Rovinj ve Pula gibi şehirler de bulunuyor. Porec, Istria bölgesinin en iyi tatil yeri olarak geçiyor. Çünkü Almanlar, Avusturyalılar ve İtalyanlar aşırı endüstrileşme sonucu yaşadıkları yoğunluğu buranın sakin ortamında dinlenerek atıyorlar. Porec'in başlıca turistik alanları Zelena, Plava Laguna isimli iki şehrin güney koyları. Bölgenin belki de en güzel sayılan yanı yazın yüksek sıcaklıklara rağmen düşük nem oranı. Porec'te Sveti Nikola Adası, Öfrasyan Bazilikası ve Piskopos Sarayı görülmesi gereken yerlerden. Ortalama harcanacak fiyat yetmiş dokuz nokta kırk üç pound yani altı yüz seksen sekiz lira.
Listeye baktığımızda şehirler gitgide ucuzluyor. Orada harcanacak paralar. dokuz numarada Macaristan'dan Budapeşte var. Avrupa'nın en büyük kentlerinden Budapeşte sanat, tasarım, mutfak açısından önemli bir merkez. Tekstil ve moda sektörü gelişmiş. Eski Doğu Bloğu başkentleri arasında en çok Michelin yıldızlı restorana sahip. Keltlerden başlayan zengin tarihi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda zirveye çıkıyor. Çağdaş keyiflerin peşine düşecekler için de pek çok cazip seçenek var. Tuna Nehri'nin doğusundaki Peşt'in tarihi merkezi, saray bölgesi, Yahudi mahallesi kadar son zamanlarda açılan restoran ve butikleri de görülmeye değer. Nehrin diğer kıyısındaki Buda Kalesi restore edildi. Meşhur Osmanlı hamamları da bol yokuşlu bu bölgede. Ortalama harcanacak fiyat yetmiş sekiz nokta kırk dokuz pound yani altı yüz yetmiş dokuz lira. sekiz numarada Yunanistan'dan Korfu var. Korfu, Yunanistan'ın kuzeybatısında yer alan Akdeniz'in kolu olan İyon Denizi'nde bulunan bir ada. Korfu'da Corfu Town, The Achilleion Sarayı, Cassiope gibi yerler turistlerin illa gördüğü yerlerden. Akdeniz'in incisi sayılan Korfu, balık ve zeytinyağlı yemekleriyle ön plana çıkıyor. Aynı zamanda Korfu, Yunanistan'ın gece hayatının en yoğun yaşandığı yerlerden birisi. Renkli ve canlı Korfu geceleri Yunanistan'dan ve diğer bölgelerinden oldukça turist çekiyor. Ortalama harcanacak fiyat yetmiş beş nokta doksan bir pound yani altı yüz elli yedi lira. yedi numarada Malta'dan Sliema var. Sliema, Malta'nın en turistik bölgelerinden birisi. Sahillerde birçok lüks otel bulunuyor. İsterseniz bölgede teknelere binerek turlar yapabilir, isterseniz de bölgedeki yerleri gezebilirsiniz. Osmanlı kuşatmasının yaşandığı büyük liman bölgesini de görebilirsiniz. Burada Valletta, Elmo Kalesi, Üç Şehirler ve Ricasoli Kalesi'ni görebilirsiniz. Ayrıca Malta evlerinin güzelliği de gözünüze çarpacak. Evler kadar güzel olan katedraller, kiliseler ve balıkçı restoranlar da oldukça büyüleyici. Ortalama harcanacak fiyat altmış altı nokta yetmiş iki pound yani beş yüz yetmiş yedi lira. altı numarada Güney Kıbrıs Rum kesiminden Papos var. Listede altıncı sırada yer alan Papos'ta ortalama harcanacak fiyat altmış üç nokta yirmi iki pound yani beş yüz kırk yedi lira. beş numarada Çekya'dan Prag'ı görüyoruz. Prag, Avrupa'nın en çok turist çeken şehirleri arasında yer alıyor. Nedeni müthiş mimari, tarihsel zenginlik, harika restoranlar. Zamanın gerisinde kaldığı düşünülürdü ama şimdi düzinelerce yeni mağazayla tasarım ve modada da sesini duyuruyor. Yeniler arasındaki en iyi butikler, restoranlar, şans eseri kalabalık turistik bölgenin tam sınırında ya da dışında. Prag'ın çok iyi çalışan toplu ulaşım sistemi sayesinde bir zamanlar hiç önemsenmeyen Smíchov semtindeki yenilikleri, Malá Strana'daki az bilinen mekanları, konutların yoğunlaştığı Vinohrady'nin cazibesini, tarihi merkezin doğusundaki Zizkov'u rahatça gezebilirsiniz. Dahası merkezdeki görülmeye değer yeni oluşumlar da kalabalıkların pek uğramadığı bölgelerde. Ortalama harcanacak fiyat altmış üç pound yani beş yüz kırk beş lira.
dört numarada İspanya'dan Costa del Sol'u görüyoruz. İspanya'nın güneyindeki en popüler sahil kesimi ve tatil cenneti olan Costa del Sol, güneşin sahili demek. Costa del Sol'un en şık ve sosyetik tatil beldesi Marbella. Marbella, popüler plajı olan Playa de Don Carlos bölgenin en iyisi olarak biliniyor. Burada Plaza de España, Alcazaba ve Cueva de Nerja gezilecek yerler arasında gösterilebiliyor. Ortalama harcanacak fiyatsa elli üç pound yani dört yüz altmış lira. üç numarada Portekiz'den Algarve'yi görüyoruz. Algarve bölgesi Portekiz'in en güneyinde bulunuyor. Algarve'de birçok yeri ziyaret edebilirsiniz. Lagos, Lizbon ve Sagres gezilen başlıca yerlerden. Aynı zamanda burada yarış tutkunları için bir de yarış pisti bulunuyor. Akdeniz'de bulunduğundan Algarve'de balık kültürü çok gelişmiş. Burada sahilleri gezip görebilirsiniz. Ortalama harcanacak fiyat elli pound, yaklaşık dört yüz yirmi dört lira. Ve iki numarada Türkiye'den Marmaris var. Ülkemizin en iyi tatil beldelerinden birisi şüphesiz ki marmaris. Önemli turizm merkezlerinden birisi olan Marmaris'in çevresinde görülmesi gereken birçok yer var. Marmaris plajları ve koyları, Marmaris Kalesi, Marmaris Müzesi, Hafsa Sultan Kervansarayı mutlaka görmeniz gereken yerlerden. Ayrıca Marmaris'te Ege ve Akdeniz mutfağının birbirinden lezzetli yemeklerini tatma imkanı da bulabiliyorsunuz. Ortalama harcanacak fiyat kırk dört pound yani üç yüz seksen iki lira. Ve listenin zirvesinde bir numarada en ucuz şehir Bulgaristan'dan Sunny Beach. Her sene giderek artan popülaritesi sayesinde yeni bir tesis açılıyor. Hediyelik eşya dükkanları ve deniz ürünleri satan mağazalar ağırlıkta bulunuyor. Sunny Beach'e yirmi dört saat yaşanan gece hayatıyla Bulgaristan'ın Las Vegas'ı deniliyor. Bulgaristan'ın en çok bilinen tatil bölgesi olan Sunny Beach, sekiz kilometreye varan ve kesintisiz uzanan kumsalla özellikle İngiliz ve İrlandalı turistler için cazibe merkezi. Ortalama harcanacak fiyatsa otuz pound yani iki yüz altmış beş lira.